Türkiye'nin masalsı köylerinden ikisi. Birinci, Karadeniz'in en güzel duraklarından Yörük Köyü, Karabük. Yörük Köyü, Safranbolu ilçesinin adeta bir minyatürü. İlçenin tüm karakteristik özelliklerini barındıran köy, gerçek bir Türk, Türkmen köyü olması bakımından da son derece önemli. Nevi şahsına münhasır evleri, doğal güzellikleri ve tarihi izler taşıması nedeniyle Yörük Köyü mutlaka görülmesi gereken köyler arasında. İkinci, doğanın yeşili ve huzur iç içe, Hamsiköy, Trabzon. Trabzon'un merkezinden yaklaşık elli kilometre uzaklıkta bulunan ve Zigana Dağları'nın eteklerine kurulan Hamsiköy, yeşilin tüm tonlarını cömertçe sergileyerek büyüleyici bir atmosfer vaat ediyor. Aynı zamanda ünü tüm Türkiye'ye yayılan sütlacıyla meşhur Hamsiköy, son zamanlarda dağ bisikleti ve trekking gibi doğa sporlarıyla da adından söz ettiriyor. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.